Arkadaşlar merhaba, videomuza hoş geldiniz. Açık öğretim liseleri ikinci dönem sınavı on altı on yedi Mart'ta yapılacak. Birinci dönem sınavında olduğu gibi okullarda yüz yüze gireceksiniz sınavınıza. on altı on yedi Mart'ta yapılacak olan ikinci dönem sınavı için sınav yerinizi, sınav bölgenizi değiştirmek istiyorsanız değiştirebilirsiniz. Şu an sistem açık. beş Şubat'a kadar sınav bölgenizi değiştirebiliyorsunuz. Sınav bölgesi dediğimiz il ve ilçeyi değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Sınava gireceğiniz okulu seçemiyorsunuz. Sadece il ve ilçe seçebiliyorsunuz. Birinci dönem sınavına girdiğiniz il ve ilçede girecekseniz on altı on yedi Mart'ta yapılacak olan ikinci dönem sınavına da sınav bölgesi değişikliği yapmanıza gerek yok. Ancak birinci dönem sınavına girdiğiniz il ve ilçeden farklı bir yerde ikinci dönem sınavına girecekseniz sınav bölgenizi değiştirmeniz gerekir. Bunu nereden yapacaksınız arkadaşlar? Öğrenci sayfanıza girdiğinizde bilgi düzenleme kısmı bakın artık aktif edilmiş. beş Şubat'tan sonra değiştiremezsiniz. Sınava yakın değiştiririm diye düşünüyorsanız değiştiremezsiniz arkadaşlar. beş Şubat'ta burası kapanmış olacak. Sınav bölgenizi nasıl değiştireceksiniz arkadaşlar? Şuraya tıkladıktan sonra şuradan değiştiriyorsunuz. Bakın şu an sınav bölgesi bu öğrencinin Adana, Seyhan. Şurası. Adana Seyhan'da değil de Adana'nın başka bir ilçesinde sınava girmek isteyebilir. İkinci dönem sınavına farklı bir ilçede girmek isteyebilir. Veya Adana'da değil de başka bir il ve ilçede girmek isteyebilir. O zaman ne yapacak? Sınav bölgesini şuradan değiştirecek. Buradan seçecek. Adana'nın mesela başka bir ilçesinde diyelim Çukurova'da ikinci dönem sınavına girmek istiyor. O zaman burayı seçecek. Buraya tıklayarak Çukurova'yı seçecek. Daha sonra da şuradan kaydet butonuna basarak ikinci dönem sınavı için sınav bölgesini değiştirmiş olacak. Sınavı da Adana Çukurova'ya çıkacak. İkinci dönem sınavı Adana Çukurova'ya çıkacak. Veya farklı bir ilde girmek istiyorsunuz. İkinci dönem sınavına Ankara'da girmek istiyorsunuz. Ankara Çankaya'da mesela sınava girmek istiyorsunuz. O zaman da Ankara Çankaya'yı seçeceksiniz. Seçiminizi yaptıktan sonra yine kaydet butonuna basmayı unutmuyorsunuz. Kaydet butonuna basarak sınav bölgenizi buradan bu şekilde değiştirebilirsiniz. Sınav tarihi geldiğinde bazı arkadaşlar şöyle söylüyorlar. Ben farklı yerde oturuyorum, sınavım çok uzağa çıkmış, farklı ile ilçeye çıkmış diyorlar. Veya benim sınavım benim oturduğum ilçede değil de farklı bir ilçeye çıkmış diyorlar. Böyle bir durum yaşıyorsanız arkadaşlar sınav bölgeniz yanlıştır. Sınav bölgenizi buradan düzeltin. beş Şubat'a kadar sınav bölgenizi bu şekilde düzeltebilirsiniz, güncelleyebilirsiniz, değiştirebilirsiniz. Birinci dönem sınavına girdiğiniz yerde sınava girecekseniz tekrar söylüyorum, değiştirmenize, herhangi bir güncelleme yapmanıza gerek yok.
Arkadaşlar bir de şuna dikkat edin. Bakın burada adres bilgileri de var. Adresinizi değiştirip de sınav bölgenizi değiştirmezseniz sınavınız adresinize göre çıkmaz arkadaşlar. Sınav bölgeniz neresiyse sınav bölgenize göre çıkar. O yüzden burada yanlışlık yapmayın. Adresinizi değiştirirsiniz, sınav bölgenizi değiştirmezsiniz. Adresime göre çıkıyor diye düşünürsünüz. Adresinize göre sınav yeriniz çıkmaz. Sınav bölgeniz neresiyse ona göre çıkar. Burada hata yapmayın, yanlış yapmayın. Sınav yerinizi değiştirecekseniz şurayı değiştireceksiniz. Sınav bölgesi irtibat merkezi yazan yeri değiştireceksiniz. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Sınav yerinizi değiştirecekseniz videomuzda gösterdiğimiz gibi değiştirebilirsiniz. Videoyu bitirmeden şunu tekrar söyleyelim. beş Şubat'a kadar bu işlemi yapabiliyorsunuz. beş Şubat'tan sonra ben sınav yerimi değiştiririm, sınava yakın değiştiririm diye düşünürseniz beş Şubat'tan sonra değişiklik yapamazsınız. Bilginiz olsun. Değişiklik yapacaksanız, sınav yerinizi değiştirecekseniz beş Şubat'a kadar değiştirmeniz gerekir.